Üniversitesi İnsan Hakları Topluluğu olarak barışın ve hocalarımızın yanındayız. Üniversiteler barış istiyor.
Hocalarımızın yanındayız.
Çanakkale Tıp Öğrencileri Kolu olarak barışın ve hocalarımızın yanındayız.
Tüm savaş çığırtkanlıklarına rağmen üniversiteler barış istiyor. Barışın ve hocalarımızın yanındayız.
Gençliği ölmeye, öldürmeye, savaşa mahkum etmeye çalışan politikalara karşı üniversite barış istiyor. Barışın ve hocalarımızın yanındayız.
Pamukkale Üniversitesi Ekmek ve Gül Kadın Çalışmaları Atölyesi olarak biz de barış istiyoruz. Barışın ve hocalarımızın yanındayız.
Bizler Pamukkale Üniversitesi İngiliz Dili Edebiyatı Öğrenci Birliği olarak Barış İçin Akademisyenler İnisiyatifi'nin yayınladığı Bu Suça Ortak Olmayacağız başlıklı bildiriye imza atan 2212 akademisyenin yanlarında olduğumuzu ve barışı savunduğumuzu belirtmek isteriz.
Ayrıca Üniversiteliler Barış İstiyor kampanyasının da sonuna kadar destekçisiyiz.
Düşünce ve ifade özgürlüğü için üniversiteyiz ve barışı savunuyoruz.
Barışı savunuyoruz.
Tıp öğrencileri barışı savunuyor.
Barışın olmadığı yerde sağlıktan söz edilemez.
Özgürlüğün olmadığı yerde barıştan söz edilemez.
Bizler sağlık öğrencileri olarak barışa ses verenlerin yanında yer almaya,
seslerine ses katmaya varız.
Sağlık için barış gerek.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
İTÜ Taşkışla sahnesi olarak barışın ve hocalarımızın yanındayız.
Üniversite barış istiyor.